Eserde kayak yapmaya
Uludağ kış sezonu artık yavaş yavaş bitmek üzere. Sezon oldukça verimli geçti. Aşağı yukarı Mart verileriyle birlikte 100 bin kişi konaklama gerçekleştirdi. Ortalama 250 bin geceleme sayısına ulaşıldı. 2019 sezonuna daha umutla bakıyoruz. Çünkü bir alan başkanlığı sistemi geliyor artık Uludağ için. Her şey biraz daha derli toplu ve tek merkezden yöneteceği için bizlerin de işi bu bağlamda daha da kolaylaşmış ve pazarlama faaliyetlerimiz de daha iyi şekilde, verimli şekilde olacak diye arzu ediyoruz. Bir takım yeni destinasyonlarla birlikte farklı pazarlara, gerek iç pazarda gerek dış pazarda çalışmalar yapıyoruz. Özellikle de sahil şeridinden, kıyı şeritlerinden artık iç bölgelere doğru da turizmin yayılması, kültürel mirasımızın daha iyi sergilenmesi, anlatılması hem yerli hem yabancı turiste ve alternatif turizm kaynaklarının hizmete sunulması için yaz sezonunu planladık. Yeni pazar alanları olarak Endonezya, Malezya, Çin, Japonya ve İran üzerinde yoğunlaştık.
Avrupa ülkeleriyle ilgili oradan turist getirme konusunda yine çalışmalar yapıyoruz. Bursa'ya acentalarımızı davet ettik. Türkiye'ye en çok döviz getiren acentalarımız 2 gün boyunca Bursa'nın değerleriyle birleştiler ve kendilerine hizmet sunduk. Özellikle Balkan coğrafyasından 2019 yılında büyük bir beklentimiz var. Bursa'da TÜRSAB, GÜMTOB ve Rumeli Seyahat olarak 5 farklı Balkan ülkesinden 85 tane acentamızı Bursa'ya davet ettik. Onları ağırladık. B2B görüşmeler yapıldı ve bunun da yavaş yavaş meyveleri toplanmaya başladı. Aşağı 4000-4500 civarında sadece Balkan ülkelerinden Bursa'ya gelen bir ziyaretçi kitlesi var. Bunu biz 2019 olarak aşağı yukarı 10.000 kişi civarında olmasını tahmin ediyoruz. Beklentilerimiz bu yönde. Ama bundan sonraki süreçte de daha da artırması, yani 15 binlere 20 binlere çıkması. Bursa sadece bir Orta Doğu Arap pazarının olduğu bir turizm kenti olmaktan çıkacak. Balkan ülkelerinin, Uzak Doğu ülkelerinin, Asya Pasifik ülkelerinin tercih ettiği bir turizm şehri olacak. Önümüzdeki ay içerisinde Mayıs ayı başında 20 tane farklı ülkenin büyükelçisini Bursa'da ağırlayacağız. Kendilerini davet ettik, tur programlarını oluşturduk. Kentimizi tanıtacağız. Onlar da kendi ülkelerinde Bursa'mızın reklamını yapacaklar. Bursa dendiği zaman artık Bursa imajı, markası dağ turizmi ve işte Arap turizmi olmaktan çıkıyor. Yeni destinasyonlarımız var, yeni marka kavramlarımız var. Kültür turlarında özellikle Bursa'nın ilçeleri ön plana çıkacak. Bizim İznik, Gölyazı, Trilye olarak belirlediğimiz o rotada tarihi ve doğa turizmine yönelik, kültürel turizme yönelik etkinlikler gerçekleştireceğiz.